Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amin. Üstadımız, Şeyhimiz, Mürşidimiz Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizin Hikmetli Sözler kitabından birkaç okuyayım istedim. Rastgele açtığım sayfada 62. sayfa geldi. Efendi babam Kuddise Sirruhu din fıkıhtan ibarettir buyururdu. Efendi babam dediği Mahmud Efendi Hazretlerimizin şeyhi. Dört mezhep müftüsü Ali Haydar Efendi babamız. İşte bu böyle demiş, din fıkıhtan ibarettir. Evet. Ey Müslümanlar, dikkat edelim, nankör olmayalım. Allahu Teala bizlere Kur'an-ı Kerim gönderdi. Tefsir ilminden, hadis ilminden, akaid ilminden, tasavvuf ilminden haberimiz oldu. Daha ne istiyoruz? Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki, Men allemeni harfen fekad seyyarani abde. Kim bana bir harf öğretirse beni kendisine köle etmiş olur. İlim şehrin kapısı olan Hazreti Ali Efendimiz bu ilmin bir harfini öğrenmek bir adama köle ettiriyorsa ya bütün ilimlerin sahibi olan Allah'a nasıl şükretmeliyiz buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Evet. Süleymaniye'den icazetli bir hoca geldi. Dedi ki, okumayı ve okutmayı din düşmanları nasıl görüyorsa biz de öyle görüyorduk. Fakat sonra talebeleri okutmaya devam ederken her bir okuttuğum şey kalbimde parlamaya başladı. Bana heves geldi, çok talebe yetiştirdim. İlme çalışmak cennetin mukaddimesidir. Amel ve ihlas ile beraber olursa cennetin ta kendisidir.
İlme çalışmak cennette durmak gibidir. Bugünkü bütün kötülükler İslam ilimleri kalktığı içindir. 90 yaşında da olsak ilme çalışalım. Evet. Allah'ım ilimle beraber ihlas, amel nasip eylesin. Amin. İlim gibisi var mı ya? Tefsir, hadis, fıkıh, akaid, tasavvuf. Okullarımızda yani genç genç talebeler bunlardan az bir efendim değil mi? Sağlam hocalardan öğrenseler, bunları duysalar, tadını, lezzetini alsalar, efendim kalp gözleri açılır. Kalp gözleri açılır, dünyanın geçici olduğunu anlarlar. Asıl maksat ve gayenin ahiret olduğunu anlarlar. Dünya hayatının çerçöp olup, üç gün olup, kısa zamanda gelip geçici olduğunu anlarlar. Efendim, hedefleri Allah'ın rızası olur, ahiret olur, cemalullah olur, cennet olur değil mi? Dünyada da iyi insanlar olurlar. Efendim zalim olmazlar, merhametli olurlar. Efendim insanlara iyilik ederler, kötülük etmezler, hırsızlık yapmazlar, çalmazlar. Yani İslam, İslami eğitim bütün, bütün güzelliklerin menbaıdır. Şimdi dinsiz, imansız, Kur'ansız, hadissiz değil mi? Sade kuru kuruya dünyalık ilimler insanlara ahlakı vermiyor. Ahlakı vermiyor. Memlekette darbeler oluyor. Bakıyorsun hep okumuş insanlar, teröristler var. Bakıyorsun okumuş insanlar. Efendim bak belediyede değil mi, büyük şehirlerde geliyorlar. Efendim ne kadar hırsızlık yapıyorlar, rüşvet alıyorlar. Efendim insanlara zulüm yapıyorlar, hizmet yapmıyorlar. Bakıyorsun okumuş insanlar, diplomalı insanlar. Nasıl oldu bu iş? İşte bir insanda Allah korkusu olmazsa, din, iman olmazsa ya da imanı var, bunlar takviye edilmezse, Kur'an okunmazsa, namaz kılınmazsa, sohbete gidilmezse, efendim haram helal, işte yani kısaca din ilimleriyle insan meşgul olmazsa, Yani her gün bir miktar hiç olmazsa değil mi, bir zaman ayırsa, okusa ya da sohbet dinlese insan ne olur? İmanı kuvvet bulur. Efendim haramı, helalı, işte ölüm, kabir, efendim cennet, cehennem, ahirete gittin, hesap, kitap, bunları görünce çalabilir mi? Çalamaz. Çünkü çaldığı zaman, zulüm yaptığı zaman, rüşvet alıp verdiği zaman efendim bunun bir hesabı sorulacak ahirette. Ah, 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 ah. Ne diyelim? Dün de hocamız Yusuf hocam Allah razı olsun cumartesi günleri sohbet yapıyor. Ve yanında da 4-5 tane de talebe kardeşlerimiz, kimisi hafız, kimisi işte Arapça okumuş. Pırıl pırıl diyor böyle yüzleri nurani, simaları çok hoş, melek gibi olmuşlar medresede. Yani medrese, medrese, gerisi vesvese demiş Efendi Hazretlerimiz. Boşuna mı demiş? Ah be! Tarikatlar, Ali Haydar Efendi babamız, evladım Mahmud, sağlam tarikatları yıkmak için 600 tane sahte tarikat kuracaklar. Gavur durmuyor. Gavur hep ne yapıyor? Tarikatlara taş atıyor. Medreselere taş atıyor. Niye? Çünkü buraları kötüleyecek ki Müslümanlar buralara gitmeyecek. Niye? Niye Müslümanlar buralara gitmeyecek? Çünkü Müslümanlar tarikatlara giderse, medreselere giderse, efendim ehli sünnet alimlere, evliyalara giderse, orada sohbet dinlerlerse, ilim alırlarsa, efendim zikir dersleri olursa ne olur? Uyanırlar, kalp gözleri açılır, dünya gözlerinde çerçöp olur. Böyle bir Müslümanı kafir yıkabilir mi? Yıkamaz. Dolayısıyla kafir nereye vuracağını iyi biliyor. Uyanık olmak lazım. Her şeyin sahtesi olduğu gibi hakikisi de var. Hakiki yerleri bulalım. Buralardan istifade edelim. Efendim bu büyük deryadan, hazineden mahrum olmayalım. Dünyada da ahirette de mesut, bahtiyar bir şekilde, mutlu bir şekilde yaşayıp efendim imanlı bir şekilde efendim ahirete gitmenin yollarına bakalım. Buralarda işte medreselerde oluyor. Efendim tekkelerde, tarikatlarda, camilerde oluyor. Sağlam Müslümanların yanında oluyor.
Allah'ım bizleri buralardan ayırmasın. Amin. Evet. Şu sözle bırakalım. Talebelerimiz inat olabilirler. Ağaçların meyveleri bir anda olmaz. Bizim memlekette kiraz ağaçları vardır. Bazı büyük bahçeler tamamen kiraz ağaçlarıyla doludur. Dalları kocamandır. Çiçek açtığı vakitte ortalık efendim parlar. Fakat ağaçlarda hep bir anda bütün kirazlar olmaz. Önce bir kısmı olur. En evvel olan daha kabiliyetli demektir. Sonra arkasından yine bir kısmı olur. Yavaş yavaş, yani birden olmuyor. Yani talebelerde böyle işte. Kimisi 2 senede hoca olur, kimisi 3 senede, kimisi 5 senede ama olur diyor yani Allah'ın izniyle. Evet. Allah'ım Celle Celaluhu okutan okuyan hocalarımızdan razı olsun, talebelerimizden razı olsun. Onların her birini çok kabiliyetli, dertli, ehli sünnet, Efendi Hazretlerimizin adamları eylesin, dertli eylesin. İnsanların hidayetine çalışan, çok çalışkan, sağlam hocalardan eylesin. Evlatlarımızı da, okuyanları da. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin.